Merhaba. Bugün konu kanal hakkında. Arkadaşlar gördüm ki bu kanaldan bir halt olacağı yok. Yani niye yok? Yani belki 1462 abone var da yani çoğu çakma abone. Hani bana diyorlar diye hani yok seni Teofil Redstone'cu böyle yaptı falan filan. Arkadaşlar yani tamam abonem arttı ama önemli olan gerçek abone. Hani senin 1400 abonen olduğu halde videoların 50-100 görüntülenme alıyorsa senin 200-300 abone kanaldan farkın yoktur. O kadar. Hani gelen like 3-4. Yani devam etmeyi istemiyorum. Peki ne yapacağım? Yeni kanala geçeceğim. Yani bunu düşünüyorum. Yani fikriniz bu konuda ne oldu bilmiyorum. Peki yeni kanalda geçersem ne olacak? Minecraft olacak mı? Hayır arkadaşlar, şey dışında olmayacak. Redstone dışında olmayacak. Çünkü Minecraft'la bir yere kadar. Buradan birkaç tane ünlü olan videomu yüklerim belki. Bir iki tane çok izlenmiş videomu yüklerim. Yapacağım tek şey bu olur. Yeni yaptığım Minecraft haritasını da orada atarım. Artık başlarsam. Sizin fikirlerinizi alacağım da. Yani buradan bir iki çok izlenen videoyu oraya atarım. İndirip. Hem daha iyi olur. Başka şeyler de yaparım orada. Ama Minecraft'da bir yere kadar. Sürekli Minecraft, Minecraft. Beni bile sıktı yani. Sizi bilmiyorum. Mesela büyük ihtimal buraları pek yüklemem. Şunu yüklerim. Şunun yenisini çekeceğim. Bunu bir daha gösteririm. Sonra ne vardı başka? Şu vardı. <laughs> Belki bunun yenisini çekerim, bilmiyorum. Hani burada güzel şeyler çekerim. Ama Minecraft gelse de sırf Redstone'la ilgili olacak. Geri kalan başka oyunlar. 2016'da bir sürü oyun bekleniyor. Hepsini artık oynarım. Zaten bilgisayar da kaldırır. Daha önce oyun tecrübem de var. Büyük ihtimal birçok kişiden daha iyi oynarım. Çünkü 3 yaşından beri bilgisayarın başındayım.
Duyuru bu kadar. Yorumunuzu merak ediyorum. Bu büyük ihtimal olacak çünkü arkadaşlar. Hani abone artmıyor. İzlenme ile abone sayısı arasında alaka yok. Sonra hani <laughs> ne diyeyim anlarsınız işte. Yorumlar 3-4. Diğer benim gibi kanallara bakıyorum. Adamların her şeyi benim en az ilk katım. Hatta hele şu Hunger Games'lerim var ya Minecraft'taki. Adamların kanalı 600 abone, izlenmeleri 1000 her videonun. Kendim de sevmiyorum hani sırf abone için gidip sevmediğim bir şey yapacak halim de yok. Şahsen ben yani kendi adıma konuşayım, ben hiçbir şeye Minecraft, Survival Games, Hunger Games falan çekenlere ben abone değilim hiçbirine. Çünkü sevmiyorum ben o konsepti sevmiyorum. Belki adamın videoları iyidir. Ama ben o konsepti sevmiyorum ama. Neyse video bu kadar. Hani bir sonraki videoya görüşürüz eğer olursa. Ama kesin olur yani. Yeni kanalın linkini falan veririm. Burada en azından ne kadar aktif beni seven izleyici varsa oraya gelsinler, baştan destek olurlar. Yani çok iyi olur, sevinirim. Neyse, hoşça kalın.